Yavaş, yavaş, yavaş.
Ay en eğlenceli yerinde çıktık ya.
Dur, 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 dur.
Ah.
Bir... Ha. Hadi dikkatli git, bana haber ver.
Sen benim bir köpekten en büyük beklentim hav. İşte kediden miyav, kuştan cik cik. Bir hav diyeceksin ya. Ha bu şekilde direniyorsan bu bir direniş değil yani, onu söyleyeyim sana. Ha bu şekilde olmaz. Yoksa hepimiz direniyoruz. Ben de direniyorum. Ama ben, ben kendimi biliyorum yani. Köpek gibi aşık olacağım Yağmur'a.
Kemal'in selamı var Hülya. Yürüyemediği için gelemeyecekmiş. Aslanına güvenip milleti ayağından vurmak kolay. Öyle mi Hülya Hanım? Şimdi evi terk edip gittiğinde yine böyle esip gürleyebilecek mi bakalım? Hı?
Aslan Soykan hiçbir yere gitmiyor. Aslan Soykan ailesinin başında. Unutma.
Aile mi? Aile. <laughs> Hangi aile Hülya Hanım? He? Bak bakalım bir etrafına. Hangi aile? O aile işleri kapanalı çok oldu. Aslanın işleri temizleme sevdası da sizi kurtaramaz. Tam aksine bir bakarsın etrafınızı kan kokusu almış köpek balıkları sarar. Yani bu işin daha lelesi, bunun lorosu da var. Benim niyetim sizleri korumak. Annemi, yeğenlerimi, seni.
İbo, bir daha itlerin bahçeme girerse ayaklarına değil kafalarına sıkarım. Haberin ola.
Kız gitti. Evin yengenin kardeş çıktı ya. Ben şansım benim. Yani ben şimdi ne diyeyim Aslan abiye? Sen söyle, kurban olayım söyle. Ben ne diyeyim Aslan abi, ben senin baldızına aşık oldum mu diyeyim? Yakışır mı bana bu?
Yakışmaz mı?
Yağmur, ya Yağmur Hanım istemeden şey oldu. Gerçi istedim de şimdi yalan olmasın. Sen bana demedin ben Aslan abinin baldızıyım diye. Yoksa ben öper miydim seni?
Aslanım, biz bunu böyle alırsak bu arıza çıkarır.
Tamam, gözünüz üzerinde olsun. Bir mevzu olursa paketleyin hemen. Yavaş. Lan yavaş lan. Belki de can işte. Cibiliyetsiz.
Kutlama atışı hep yaparız.
Sana kaç defa söyledim karışma bir şey diye. Sana karışma demedim ulan. Al. Al bunu. Al. Tamam. Al.
Tamam.
Abi tamam. Al bunu.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Cümleten hepinize hayırlı geceler, hayırlı eğlenceler.
Aslan abi benim abimdir. Benim ailemdir. Ben şimdi nasıl diyeyim ona? Abi ben aşık oldum nasıl diyeyim?
Ya sen ne güzel adamsın be.
Tebrikler dostum. Düğüne gelemedim ama hediyen kapıda seni bekliyor.
Kapıya.
Aslan ne oluyor?
Dur, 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 dur. Dur. İskender, Turgut. Çelenklerin hiçbirini yaklaştırmayın kimseyi.
Tamam, bekleyin.
Kimseyi yaklaştırmayın.
Bekleyin. Bekleyin geride.
Yaklaştırmayın sakın.
Ne oluyor ya?
Ekrem. Ekrem aç aç Ekrem, Ekrem, Ekrem. Aç, aç. Çok kötü vurulmuş Ekrem. Oğlum Turgut nerede? Turgut, Turgut. Bana pansuman yapacak bir şey getir, böyle havlu, bez bez bir şey getir çabuk. Çabuk. Eko kendine gel. Bana bak. Bana bak Eko, kendine gel. Bana bak, bende kal Eko. Aç gözlerini. Şimdi gidiyoruz. Kanka gel, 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 gel. Gel. Ekrem abi. Oğlum bana bak. Gözlerini aç, bende kal. Ekrem çok kan kaybediyor, Allah kahretsin.